Şimdi arkadaşlar bu kablo bağlantılarını göstereceğim. Parazit filtresi patlamış. Genelde müşteriler de gelip bunun nasıl bağlanacağını bize soruyor. Ben de bir örnek vereceğim size. Bu parazit filtresinin yenisi. Şimdi şu gördüğünüz şu iki uç bir hat. Şu diğer uçta bir hat, şu ikisi. Şimdi kahverengileri getirip bir tanesine bu yana da olabilir, bu yana da olabilir. Bağlıyorsunuz. Yani şu ön ve arka şeklinde kalan, geri kalan şu e, turuncu ve mavi diğer hatta. Diğer hatta şu şekilde. Kamerayı tam düz tutamadım ama anladınız artık. Bir hat buraya, bir hat buraya. Şu sarı yeşil olanlar da topraktır. Topraklar da metal olan bölüme gelir buraya. Bunu arkaya vidalıyoruz. Bir hattı buraya takıyoruz. Bir hattı buraya takıyoruz. Toprakları da buraya bağlıyoruz. Bu kadar. Umarım yardımcı olur.